Cengiz, hayırlı olsun. İşimize başladık.
Teşekkür ederiz.
Üretime başladık. Ee, ilk satışlarımızı da yaptık. Senin duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Kübra, sıkıldıysan sen buna ekleyebilirsin.
Ee, Çok mutluyuz tabii ki.
Ben onu dikerim.
Ee, bizim için çok büyük bir fırsat bu.
Çok fazla pisliği yok.
İnşallah
Ay, bunlar
Buraları kesme.
çok daha ileri olacak.
dikilecek.
Çok daha fazla engelli kardeşimiz e, istihdam edilecek burada.
İplerini toplayacağım.
Şimdi ben buraya koyuyorum ek yerini.
İlk başlarda günde elli altmış tane üretiyorduk. Şimdi yüze geçtik. Çok daha fazla olacak. Çok iyi olacak.
İnşallah. Vildancığım.
Merhaba. Hızlı bir şekilde üretime devam ediyoruz.
Bir saniye, ben seni arayacağım. Hı hı.
Biraz sistemi oturtmamız e, havalardan dolayı zaman aldı ama e, sistemimiz oturdu sayılır. Ama herkes çok mutlu. İnşallah devamını sağlayacağız hep beraber.
İnşallah. Kübra'cığım.
Ee, ilk parti mallarımız geldi. Onları dikmeye, bitirmeye çalışıyoruz. Ben saplarla ilgileniyorum. Saplarımı seviyorum. <laughs> Onlar benim kaderim gibi oldu. Güzel, eğleniyoruz. Ayrıca güzel de vakit geçiriyoruz. Bir meslek ediniyoruz. Eğlenceli ve güzel geçiyor. İnşallah ikinci partide her şey çok daha yerin, rayına oturmuş ve güzel olacak.
İnşallah. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.